Değerli arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve Türk Patent Enstitüsü değerli başkanını ve heyetini hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olarak pek çok kamu kurum ve kuruluşuyla bugüne kadar ülkemize daha iyi hizmet edebilmenin çabası içerisinde protokoller imzaladık. Protokollerin amacı şu: yaptığınız işi bilgiye dayalı yaparsanız, bilgiyle yönetirseniz daha doğru işler, daha verimli işler, daha etkin işler yaparsınız. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey de tüm kurumlarla bizim ürettiğimiz bilgileri kurumların hizmetlerine dönük faaliyetlerine değerlendirebilmeleri için onlara sağlıyoruz. Diğer kurumların ürettikleri bilgileri de kendimize almak suretiyle bunu proses ederek, bunu değere dönüştürerek, bunu hizmete dönüştürerek ülkemize ve milletimize daha iyi hizmet edebilmenin çabası içerisindeyiz. Bu kapsamda bugün Türk Patent Enstitüsü ile birlikte Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bir protokol imzalamak üzere bir arada bulunuyoruz. Bu protokolün amacı yine başlangıçta ifade ettiğim iyi hizmet edebilmenin ve buna ulaşabilmenin çabasıdır. Değerli arkadaşlar, dünya üretimine baktığımız zaman özellikle 2000 yılında 32 trilyon doların civarında olan dünya üretiminin bugün geldiğimiz noktada 70 trilyon dolar civarına ulaştığını görüyoruz. Ve enteresan olan gerçekleşme ya da süreç şu ki 2000 yılında yükselen ve gelişmekte olan ülkeler dünya toplam üretiminin %20'sini gerçekleştirirken bugün %36'sını gerçekleştiriyor. Yani gelişmekte olan ve yükselen ekonomiler dünya üretim pastasından daha çok pay almaya başladılar. Ve bir gerçeği daha ifade etmek istiyorum. Özellikle Uzak Doğu kökenli üretim süreçlerinin daha az maliyette yapılması karşısında artık rekabete, yani fiyata dayalı rekabetin gün geçtikçe zorlaştığı bir dönemi yaşıyoruz. Aslında bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Özellikle kümülatif ölçek büyüklükleri, verimlilik avantajları ve iş gücü maliyetlerindeki düşüş nedeniyle Uzak Doğu kökenli üretimlerin üretimler karşısında fiyata dayalı rekabetin gittikçe güçleştiğini görüyoruz. Bu nedenle de ülkeler ve başta ülkemiz olmak üzere pek çok ülke fiyata dayalı rekabetten artık kaliteye ve markaya dayalı rekabete, inovasyona dayalı rekabete, Ar-Ge'ye dayalı rekabete doğru yol alıyor. Günümüz ekonomileri özellikle yapmış olduğu bu çalışmalarda inovasyonu ve inovasyona dayalı üretimi ön plana almış durumda. Biz de biliyorsunuz 2023 vizyonumuzda daha çok katma değeri yüksek ürünlere ve daha çok markalı ürünlere doğru üretimi derinleşmiş ama bunu kaliteye dönüştürmüş, bunu markaya dönüştürmüş, bunu inovatif üretim süreçleriyle ve bu üretim süreçlerinden katma değeri daha yüksek ürünlere doğru geçişle 2023 hedefini yakalama noktasında gerekli çalışmaları yapıyor. Örneğin size bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Harvard Business Review'de yayınlanan bir çalışmada ülkelerin zenginliğinin aslında doğal zenginliklerden değil, rekabet üstünlüklerinden kaynaklandığı ifade edilir. Nedir rekabet üstünlüğü? Buna baktığımız zaman aslında klasik öğretide bahsetmiş olduğumuz özellikle rekabetin artık daha çok ürünlerdeki karşılaştırmalı üstünlükler teorisinden, statik olarak bahsetmiş olduğumuz karşılaştırmalı üstünlükler teorisinden daha çok inovatif ürünlere, katma değeri yüksek ürünlerdeki rekabet avantajından, üstünlüklerinden bahsetmek mümkün hale gelmiştir. Yine bir çalışmada The Economist dergisinin 2006 yılında yapmış olduğu bir çalışmada know-how, patent ve marka değerinin dünyadaki markaların ya da dünyadaki özellikle S&P dediğimiz 500 şirketin değerine baktığımız zaman bu değerin %50'sinden fazlasını intangible dediğimiz, yani özellikle soyut değerler dediğimiz marka gibi, patent gibi, katma değer gibi alanların dünyadaki S&P 500 firmasının değerinin %50'sinden fazlası oluşturduğunu görüyoruz. Yine Amerika bazlı bir araştırma sizlerle paylaşmak istiyorum. Araştırmada özellikle 80'li yıllarda uluslararası firmaların değerinin %20'sini patent ve marka gibi ve know-how gibi soyut değerler oluştururken 80'li yıllardaki %20'sini bugün geldiğimiz noktada artık %70'lere varan bir oranda soyut değerlerin şirket değerlerini oluşturduğunu görüyoruz. O halde bizim de gitmemiz gereken yol çok açık. Ve yine baktığımızda Brand Finance'in 2012 yılında yapmış olduğu bir çalışmada dünyanın ilk 5 markasının Amerika'ya ait olduğunu görüyoruz. Ve bu ilk 5 markanın değerinin 130 ülkenin her birinin ürettiği milli gelirden daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve yine 50'ye yakın ülkenin toplam ürettiği milli gelirin daha üstünde bir değere sahip olduğunu görüyoruz. O halde bu çalışmalar bize özellikle Türk Patent Enstitüsü'nün yapmış olduğu çalışmaların ve bugün imzalayacağımız protokolün nedenli anlamlı ve önemli olduğunu gösteriyor. Yine değerli arkadaşlar, ülkemiz biliyorsunuz dünyanın 16. büyük ekonomisi ve 2023 yılında 500 milyar dolar gibi bir ihracatın gerçekleştirilmesini hedefliyoruz ve dünyanın 10 büyük ekonomisi arasına girmeyi istiyoruz. Yapılan çalışmalar bize şunu gösteriyor. Özellikle ülkelerin marka sıralamasında ülkemizin 2012 yılında yapılan bir çalışmada 19. sırada olduğunu görüyoruz. Ancak markaların yönetimine dair unsurlarda ilk 20 arasında bir Türk markası görmüyoruz. Hatta dünyanın ilk 500 küresel markası arasında da bir Türk markası görmüyoruz. Ancak sizlerin de bildiği gibi 1980 yılındaki seviyesine göre 2012 yılında ülkemiz 52 kattan daha fazla ihracatını artırarak 152 milyar dolara çıkarmış. Yine 2012 döneminde ihracatı %450'den daha fazla artırmış. Yine 2002-2011 döneminde dünya ihracatı %181 oranında artarken ülkemiz ihracatı %274 oranında artmış. Ve toplam ihracat yaptığımız ülke ve bölge sayısı 236'ya yükselmiş. Tüm bu rakamlar tabii ki takdire şayan, tabii ki gururlanacağımız artışlar ve rakamlar. Ancak geldiğimiz noktada şunu ifade etmek istiyoruz. Markalaşma çabaları ve marka ekonomisine geçebilme çabaları, inovatif ekonomiye, katma değeri yüksek ürünlere geçebilme çabaları tüm kurumların ortak çalışması ve gayretiyle 2023 hedefine doğru yürüyüşün bir başka ifadesi, bir başka adıdır. Aslında şunu da ifade etmek istiyorum. Markalaşma çabaları bir ekosistemin ürünüdür. Yani markalaşmada sadece üretimi, sadece katma değeri ya da sadece tasarımı, sadece pazarlamayı tek başına düşünür ve buna dönük stratejiler geliştirirseniz doğru yapmış olmazsınız. Ekosistemden kastımız değerli arkadaşlar, üretim ekonomisinin üretimde derinleşmeyi, bilgi yaratabilmeyi, teknoloji üretebilmeyi ve bu teknolojinin sahibi olabilmeyi, bunu katma değere dönüştürebilmeyi ve bu katma değeri, dönüşen katma değeri daha yüksek fiyatlarla uluslararası piyasalara arz edebilmeyi. Yani değer zincirindeki tüm unsurlarda derinleşmeyi ve bilgi sahibi olmayı ve bilgiyi teknolojiye, değere dönüştürmeyi ve bunu da zenginliğe dönüştürmeyi bilen ve bu sistemin adının ekosistem olması itibariyle de tüm ekosistemin platform olarak, atmosfer olarak buna uygun olması gerekiyor. O yüzden Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olarak yapmış olduğumuz tüm çalışmalarda 2023 hedefine doğru gidişte özellikle uluslararası ticarette ticaretimizi en kolay ve en güvenli yapabilen bir ülke olabilmek ve aynı zamanda kaçakçılığa karşı sıfır toleransla çalışan bir ülke olabilmek gayreti ve çabası içerisindeyiz. Ve tüm bakanlık çalışanları olarak bu çalışmaların birebir takipçisi ve bu çalışmaların birebir aynı zamanda her birimiz eri ve bunları uygulayıcı kişileriyiz. Bu kapsamda sizlerle sizin de bildiğiniz bir hususu daha paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de markalaşma çabaları özellikle 2000'li yıllardan sonra çok artmıştır. Bu çaba özellikle Turquality Projesi ile ki dünyada bu anlamda yapılan bir devlet projesidir. Tek ve ilktir. Bunu net ifade edebilirim. Turquality Projesi markalaşma anlamında gerçekten uluslararası arenada firmalarımızın gücüne güç katan, onlara bir anlamda katalizör olan ama tüketici nezdinde de bir referans olan bir programdır. Ve bugün itibariyle başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Şimdi bu çalışma tüm kurumların ortak çabasıdır arkadaşlar. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ve Türk Patent Enstitüsü olarak bugün yaptığımız çalışma Türkiye'deki markalaşma çabalarına destek ve katma değerli ürünlere, inovatif ürünlere doğru gidişin, yani bu gidişe destek veren, bu gidişe bir anlamda yol açan bir çalışmadır. Niye bunu söylüyoruz? Özellikle marka tüm kurumların, tüm aktörlerin ortak çabasıyla oluşur. Demin bahsetmiş olduğum ekosistemden kastım da buydu. Eğer siz üreticilerle, tasarımcılarla ve aynı zamanda Ar-Ge çalışanlarıyla, tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla ortak bir çabaya doğru, ortak bir hedefe doğru yürüyemezseniz ekosistemi oluşturamamış olursunuz. İşte bu ekosistemin oluşmasıyla birlikte önümüzdeki dönemde arzu ettiğimiz dünyanın ilk 10 küresel markasını 2023 yılında inşallah oluşturmuş ve bu hedefi de gerçekleştirmiş oluruz. Yani şöyle ifade edeyim. Dünyanın ilk 10 dedim ama şunu şöyle düzeltmek isterim. Dünyadaki küresel markalardan 10 tanesinin Türk markası olması hedefi. O halde bugün yaptığımız protokolle şunu hedefliyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar yaklaşık 10 yılı aşkın bir süredir sürdürülen marka çalışmalarında daha çok çalışmalar firmalarımızın şu kadar markalı ürün ihraç ettim ifadesiyle takip edilen bir çalışmaydı. Bugün Türk Patent Enstitüsü ile imzalayacağımız protokol sonucunda artık markasını Türk Patent Enstitüsü'ne tescil eden firmalarımız bizim enstitüden aldığımız bilgilerle, online olarak sağlayacağımız bilgilerle, ki Sayın Başkan'a ve heyetine bu destek için teşekkür ediyoruz ülkemiz adına. Artık firmalarımız ürüne ilişkin beyannameyi, ihracat beyannamesini doldururken markalı ürünü de oraya işaretleyecek. Dolayısıyla ülke bazında bu yıl içerisinde hangi sektörde ne kadar markalı ürünü hangi ülkeye göndermişiz? Firma bazında ya da marka bazında hangi markadan ne kadar ürün ihraç etmişizi çok net bir şekilde izleyebilecek duruma geliyoruz. Sözlerin başında şunu ifade ettim. Tüm bu çabalarımız neydi değerli arkadaşlar? Bilgiyle yönetmek. İşte burada da bilgiye ulaşmanın bir çabasıdır bu protokol. Bunun sonucunda artık markalı ihracatımızı izleyebilecek duruma geleceğiz ve bu alandaki çabalar daha bir yerli yerine oturacak, daha bir görsel hale gelecek, daha bir bilgiyle ve önümüzü görerek işlerimizi yapmış olacağız. Dolayısıyla bundan sonraki aşamada artık markalı ürünlerimizi hem sektör bazında hem toplam bazında hem de markalı ürün bazında izleyebilecek duruma geleceğiz. İnşallah protokolün imzalanmasıyla birlikte hemen yürürlüğe girecek ve 2013 rakamlarını bu şekilde izleyebilecek duruma geleceğiz ve ülkemizdeki marka çalışmaları da bu anlamda daha bir izlenebilir ve takip edilebilir hale gelecek. Değerli arkadaşlar, size son olarak bir hususu paylaşayım. 2023 hedefinden bahsettik. Ülkemizin dünyanın ilk 10 ekonomisi olmasından bahsettik.
Ve küresel markalarda 10 Türk markası oluşturmanın çabasından bahsettik. Bilgiyle yönetmekten ve katma değeri yüksek ürünlere geçmekten bahsettik. Ekosistemden bahsettik. Kurumların dayanışmasından ve işbirliğinin verimlilikte çarpan etkisinden bahsettik. Bütün bunların sonucunda ancak bütün bunların bir sabır, bir kararlılık, birlikte çalışabilme, dayanışabilme ve ileriye doğru, hedefe doğru kararlılıkla yürüyebilme olduğunu şu hikayeyle net olarak anlatmak ve sözlerimi tamamlamak isterim. Çinlilerin bir bambu ağacı örneği vardır. Çinliler bambu ağacını dikerler ve ilk sene gübresini ve suyunu verirler. Ancak bambu ağacından yıl boyunca hiç ses çıkmaz. İkinci sene gübre ve suyu tekrar ederler. Yine ses çıkmaz. Üçüncü sene aynı muameleyi yaparlar. Aynı ritüeli yerine getirirler. Yine ses çıkmaz. Dördüncü sene yine bir şey yok. Artık derler ki artık bu tohumlar bizim toprak oldu, yok oldu. Bunlardan ümit keselim. Ancak beşinci sene hadi son kez bir defa daha yapalım. Su ve gübreye devam ederler. Beşinci yılın sonunda bambu ağacı yeşermeye başlar ve 6 haftada 27 metre yüksekliğe ulaşır. İşte değerli arkadaşlar, bambu ağacı aslında 6 haftada mı yoksa 5 yılda mı 27 metreye ulaştığının cevabı sizlerde. Bu markalaşmanın ve özellikle küresel marka oluşturmanın, işbirliği yapmanın aslında esprisi de budur. Birlikte uzun dönemli kararlılıkla yürüyüşün adıdır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, buyurun. Teşekkürler.
<clears throat> Sayın Müsteşarım, basınımızın değerli mensupları, değerli katılımcılar, Sayın Müsteşarımın da ifade ettiği üzere Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ile Türk Patent Enstitüsü arasında biraz sonra Birliği protokolü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizleri şahsım ve kurumum adına saygıyla selamlıyorum. Aslında Sayın Müsteşarım çok güzel işin hem fikri mülkiyet boyutunu hem de uluslararası rekabet boyutunu gerçekten çok detaylı bir şekilde, çok güzel bir şekilde anlattı. Ben de çok destekleyici olarak belki de bazıları tekrar da olabilir, birkaç cümleyle katkı sağlamak istiyorum. Belki yine 2023 yılı hedefleriyle başlamak doğru olur diye düşünüyorum. Az önce müsteşarım ifade ettiği üzere ülke olarak 2023 yılı ile ilgili çok önemli hedefler ortaya koyduk. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü olan 2023 ile ilgili işte kişi başı milli gelir 25 bin dolar, 500 milyar dolarlık ihracat, işte gayri safi milli hasılamız yaklaşık 2 trilyon dolarlık bir seviyeye gelecek bu şekilde. İşsizlik oranı %5'in altında ve en az 10 tane uluslararası marka yaratma hedefi. Hiç kuşkusuz bütün bunlar fikri mülkiyet ayağına eğer dikkat etmezsek eksik kalır. Müsteşarım bir yerde konuşmasından söz etti. Bugün işte Amerika özelinde örnek verecek olursak, Amerikan ekonomisi dünyanın en büyük ekonomisi ve yaklaşık 15 trilyon dolarlık bir ekonomi. Bu ekonomiye baktığımız zaman ekonominin %50'sine denk düşen, yaklaşık 8 trilyon dolara denk düşen bir fikri ürünler portföyü var. Yani Amerikan şirketlerinin marka değerlerini, tasarım değerlerini, sahip oldukları patentlerin piyasa değerlerini topladığınız zaman 8 trilyon dolara ulaşıyorsunuz. Biz de 2023 hedeflerini ortaya koyduğumuz zaman hiç kuşkusuz bunun işte 2 trilyon dolar ekonomiden bahsetmiştim. Bu şu demektir, en azından rekabetçi bir ekonomi yaratabilmemiz için yaklaşık 1 trilyon dolarlık bir fikri mülkiyet portföyü yaratmamız gerekiyor.
Tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, Sayın Müsteşarım.
Geçelim olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sayın Müsteşarım.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.